Dönme mömme ne iş ya?
Gömme falan. <laughs> Emmeli duvar.
Sen bütün gün porno mu izliyorsun lan?
<laughs> Şu an...
Titriyecekler.
Bunu al, bunu al, amına koyayım.
Amına kodum.
Arkadaşlar video çekeceğim de birazcık birbirimize girebilir miyiz? Eğlence olsun.
Kanka ne alaka?
Vay orospu Çok iyi vurdun.
Çocuğu senin amına koyayım.
VP yazacağım bu piçe. Yazmayacağım ya da götü kalkmasın.
Dage vegan mısın reis?
Vegan ya o lavuk. Veganları da götten.
<laughs> Oğlum dur lan.
Yalan söylüyor oğlum, görmedin mi Sage?
Kanka.
Kanka yalan söylüyor, arkanda oğlum.
Arkanda gerizekalı.
Oğlum arkanda. Sage. Öleceğim. Arkanda oğlum dedim ya sana maymun.
Yo.
<laughs> Maymun.
Selamünaleyküm. Sus lan gerizekalı.
Aleykümselam dostum.
Bir daha mikrofonunu açma kafamızı s**.
Oğlum bir sus lan sen ne?
Oğlum valla bu ne?
Kanka bu ne amına koyayım? Ya çok affedersin ama.
Sen uçakta mısın? Uçakta mısın gerizekalı?
<laughs> Kabin muhabiri misin? <laughs> Ya kanka kapa şu mikrofonunu. Ana bacı gireceğim.
Ne o, bu ne amına koyayım harbiden?
<laughs>
Reis kabinde misin la? Biz de oradayız değil mi? Biz de kabiniz oğlum.
Ne görecekler ki?
Niye?
Ya amına koyayım, açma şu mikrofonunu birader. Oy!
O ne lan?
Sana.
Bu oyunda sandıktan falan skin çıkmıyor değil mi kanka?
Sandıktan reis çıkıyor kral hep ya.
Kanka B'de değiller.
B'deler by the way.
Hangi B amına koyayım? O asist mi be?
Oğlum ne güzel skinler var ya.
Bana ver ne olur lan. Bir kere ben oynayayım. Ben de oynamak istiyorum. Bir kere bana ver.
Sen benimkiyle oynuyorsun kanka zaten ya.
Gel oynayayım. Reyna mı be?
<laughs> Dur oğlum dur ama.
Yalvarırım ağzına al.
Ne görecekler ki?
Helal lan ibiş.
Ultim hazır.
Git silahını al oğlum.
Silah burada.
Benimkisi aynısı ki.
Ölürsem götünü sikeyim.
Vallahi onun için söyledim. Kur'an çarpsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ele al bıç.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Can.
Oy.
Bıç ve, bıç ve. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Ateist piç kuruları bunu da açıklayabilir mi peki?
Kalbim küt küt. Gözlerini kapatalım.
Amına koyayım, amına koyayım. Nasıl vuramıyorum beyler? Sikerim böyle oyunu ha.
Vandal mı be?
Aslında bu Odin değil. Bu Odin'i al.
Orospu çocukları.
Av başladı. Gözlerini kapatalım.
Allah kahretsin beyler can. Beyler can, beyler can, beyler can. Can verir misiniz? Aşkito can. Aşkito can. Teşekkürler Aşkito.
Var senin karşında. Aşkito muyum ben?
Arkadaşlar çok mu şey istedim? Video çekeceğim dedim. Birazcık eğlenelim dedim. Çok şey istedim sanırım.
Kanka hadi sus ya. Git PR'ını başka yerde yap. Ezik.
<laughs>
Kanka beni bu ara eğlendiren tek videolar Cagney Carter pornoları.
Beni tek eğlendiren video annenle ilişkimiz.
Ne görecekler ki? Adios.
Burada direkt HS atıyorum. Direkt HS atıyorum. Direkt. Aşkito kaldır. Seni çok seviyorum.
Yine ait olduğum. Ne görecekler? Titriyecekler. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Av.
Arvadını siktiğimin çocuğu. Arvadını siktiğim.
Odin'ini sikeyim. Eğlenmiyorum ya Odin oynadığı için.
Allah ben de eğlenmiyorum ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka Odin oynamasana.
Fena ez. Odin oynayan değil. Odin oynatan.
Orospu çocukları.
Ya Odin ne olacak ama alsın. Alsın amına koyayım ya. Kanka o pazara koymamış mı adam? Aldı diye. Aldı diye aldım. Felsefeye bak amına koyayım. Ben de Vandal aldı diye aldım. Adam yaşıyor diye yaşıyor mu kanka?
Amına koyayım.
Camdan atla öyleyse atlayacaksın mı?
Dakikada çok iyi eğlendim ama. Yani Max TR Reyna'sı amına koyayım.
Neden ki?
Oy.
Neden ki kanka? 20 vurmuşum falan hani. <laughs>
Kanka götünü siktirmek de çok zevkli.
Skandal.
O zaman alayımız götümüzü siktirelim.
Evet abi aynen bu, aynen bu amına koyayım. Aynen bu. Felsefe bu oğlum. B'ye giriyorlar.
Breach öldü. Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Mallara bak, oynadıkları oyuna bak.
Ez.
İzle şovmeni.
Soldan geliyor, dikkat et, sağa bak, sola bak.
Yok bir şey.
Git de öl amına koyayım.
Bir canı var, bir canı var. Girsene gerizekalı. 96 vurdu.
Bir düşman kaldı.
Git öl amına koyayım dedi.
<laughs>
İbişe bak. İbişe bak.
Bir işe bak.
13-0 mı be?
Elinize sağlık arkadaşlar. Beyler bir şey söyleyeyim mi? Şu çocuğun da oyunu iş biliyor musun?